Evet, Yoğunoluk'un yolları bu şekilde. Araba da gelmiyor zaten. Suyun içinde. Gördüğünüz gibi. Yani sula ayaklarımız bile suyun içinde arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde. Burada devletin bırakmış olduğu mallar heba olmakta. Bu şekilde künkler bırakılmış. Ama ne yapan var, ne gelen var, ne giden var. Heh. Ya, bir söz verilmiş. Başkanımız Birol Bey bir söz vermiş. Ancak herhangi bir şey yapılmamış.
Birol Bey, senin verdiğin söze dayanarak abine kardeşine oy verdik. Bizim oylar gitti. Oyu da bırak bir insanlık var ortada. Biz sana güvendik. Şu derenin haline bak. Geldin şapkalı Mehmetlerden oy isterken ha, bir saat kepçe çalıştırdın derede, ondan sonra kimse yok. Sayın Hilmi Güler, gör gör. Bu Topul Dağın kepazalığına bak. Sen de söz verdin. Sen de söz verdin. Yaylalara yol yapacağına mahalleye yol yap. Nedir bu ki? Bizim çektiğimiz şu hale bak. Şu künkler geleli buraya 3 sene oldu. 3. 3 sene oldu. 3 sene oldu. Derenin önünü kapadınız, bak dereye bak. Dereye bak. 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 Bundan sonra dersiniz ki Adıgüzel reklamcı dersiniz. Adıgüzel niye reklamcı olmasın? Adıgüzel'i buraya davet ediyorum. Topul'a davet ediyorum. Mustafa Adıgüzel'i buraya davet ediyorum.
Tüm devlet büyüklerimizin bu konuyla ilgili gereğinin yapılmasını talep ediyoruz.
Biraz da burada. Mustafa Adıgüzel, seni buraya davet ediyorum. Biraz da burada reklam yap. Her yerde Ordu'da yapma reklamın. Reklamı orada yapma. Biraz da buraya gel.